Merhaba sevgili dostlar, herkese selamlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Damızlıklarımıza salatalık veriyoruz. Verdiğimiz salatalıkların ama iki saatten daha fazla ya da üç saatten daha fazla kalmamasına özen gösteriyoruz. Ispanakları vermiştik geçen, hatırlıyorsunuz. Şimdi bugün salatalık günleri. Ee, salatalık gibi kapya, biber, e, kabak, bunları da verebilirsiniz. Hem de bugün yavrularımızın ilk beslemesini yaptık. Yerde gördüğünüz şey biraz ben abartmışım. Kabuksuz artemia. Kabuksuz artemia ile besleme yaptık. Kabuksuz artemia'yı balıklarımıza nasıl verdik? Akvaryumdan aldığımız suya kabuksuz artemia'yı döktük. E, batmasını bekledik. Battıktan sonra yavrularımıza ikram ettik. Arada vatoz yavrularımızdan ölümler yaşıyoruz. Fire veriyor. Ee, aslında yüzde yüzünü yetiştirmek neredeyse imkansız bir süreç burada. Bugün ilk yemlememizde hayvanlarımızın, bakın görün, e, karınlarındaki yumurtalar bitti, bitmek üzere. O yüzden dolayı ilk yemlemeyi yaptık. Bu yem artıklarını ne yapacağız? Salatalıkla beraber hepsi damızlıklarımızın ve yavrularımızın karnı doyduktan sonra ayıracağız. Hemen küçük bir dip çekimiyle yavruluğumuzdan dışarı çıkartacağız yemleri. Yine aynı şekilde keza salatalıkları da iki saat içerisinde suyu bozmasınlar diye hayvanlarımızdan uzaklaştıracağız. Bu süreci ee, ne kadar dikkatli atlatırsak hayvanlarımız da o kadar sağlıklı olacaktır. Suları o kadar kaliteli olacaktır. Bunları göz ardı etmememiz gerekiyor. Bu akvaryumdaki erkeğimiz geldi salatalığın başına. Karnını doyuracak. Afiyet olsun diyelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Yorum yapalım. Beğenelim ve bildirimleri açalım. Herkese çok teşekkür ediyorum abone oldukları için. Aramıza yeni katılan tüm dostlara da hoş geldiniz diyorum. Birlikte nice güzel günlere inşallah diyorum. iki bin yirmi beşin e, vatoz güncellemesi yavrulardan sonra ikinci videomuz oluyor bu. Artık şu babadan da yavru bekliyoruz. Dişisi pek ortalıkta gözükmese de ara ara küpe girmeye başladı. Tam yeni küpler eklendiği için küp tutma olayları biraz karışık.
O yüzden dolayı sadece beklentideyiz. Kesin yavrulayacak diyemiyorum şu sıralar size. Ama e, içimden bir ses çok uzun da sürmeyeceğini söylüyor. Bakalım e, ne zaman şu çiftimizden ilk yavrumuzu alacağız. L yüz kırk dört çiftimiz görüntüde yoklar. Şurada dişimizi görüyoruz. Bunlar pek insan içine karışmayı sevmiyorlar. Çok çekingenler. Erkek de ısıtıcının arkasına saklanmış durumda. Bunda da bir küp belirtisi daha yok. Düzenlerini sağlayalım ve sabredelim diyoruz. Sabırla olacaktır çoğu şey. Evet, beklediğimiz küpler gelmişti. Onları yerleştirmiştik yerlerine. Şimdi ne yapıyoruz? Balıklarımızı rahat bırakıyoruz. Yemlemeleri, yeme gelmelerini bekliyoruz. İzleyebilirsek onları izleyeceğiz. İzleyemezsek sizden akvaryumdan nasıl uzaklaştırdığımızı onları tarif edeceğim biraz sonra. Aradan bir yarım saat kırk dakika geçti arkadaşlar. L yüz kırk dörtlerimiz tüketiyorlar. Diğer cüce vatoz takımımızın da yediklerini gözlemledim. Ama ürküyorlar. Çok izleyemiyoruz. Ekran yansımasını giderebilsek çok güzel olacak aslında ama çok daha güzel görüntülere ulaşmış olacağız. Ama en azından bunların yediğini gördüm. İlk defa salatalık verdim ben bu arada bu balıklarımıza. Bunların da yediğini gördüm. Şu an benden korkup kaçtılar. Ama bu akvaryumda yavru aldığımız balıklarımızın hiçbir tepki verdiğini görmedim. Gözlemleyemedim. Daha bir saat daha salatalıklarımız akvaryumlarımızın içinde kalacak.
Şöyle yedikleri kısımlar gözüküyor mu acaba salatalıklarda? Onu, evet, bunda çok belli. Bayağı bildiğiniz bakın. İçini oymuşlar salatalığı. Tüketiyorlar. Bu şekilde hayvanlarımızın farklı gıdalar almasını da sağlayabiliyoruz. Vatozlar için gerçekten bu önemli. Ee, yavru aldığımız akvaryumda bulanıklık var farkındaysanız. Bu da işte biraz bizim de aceleciliğimizden kaynaklanıyor. Bakteri kültürleri tam oturmadığı için bulanıklık yaşıyoruz akvaryumlarda. Bu zaman içerisinde düzelecektir. Bunun için de sabra ihtiyacımız var. Az miktarlarda su değişimi yapıyoruz ara ara. Şu an yavrularımız var diye çok müdahale etmemeye çalışıyorum ama ee, dipten yine kaba pislikleri alıyoruz. Akvaryumdan yükü azaltıyoruz ve az miktarda yeni dinlenmiş suyumuzdan ilave ederek hafif su değişimleriyle devam ediyoruz. Yavrularımız Artemia'ya bir miktarını tükettiler. Ama şu an başka bir şey yok. Bunlara e, kapya biber ve ıspanak takviyesinde de bulunacağım. Yine damızlıklarımız da yiyecekler. Normal e, yem takviyesinde de bulunuyoruz. Düzenli olarak besleme yapıyoruz zaten balıklarımıza. Balıklarımızın sağlığı, keyifleri en azından yerinde. Bu bizi mutlu ediyor. Yavrularımızı da kayıpsız ne kadar çok büyütebilirsek bizim için o kadar güzel olacak. Biraz sonra tekrar ben çekime devam etmeye çalışacağım. Ee, o arada balıklarımızı rahat bırakalım. Onlar salatalıklarını yemeye devam etsinler. Yiyorlar ama artık vaktimiz doldu. Gözüküyor mu bilmiyorum. İçini baya baya oydular, bitirdiler. Bu akvaryumdakiler dokunmadılar bile. Artık onları başka günlerde tekrar deneriz. Yanlış görmediysem dişimizin karnı yumurta dolmaya başlamış. İnşallah bu akvaryumdan da hayırlı haberler alacağız Z yüz kırk dörtlerden. Şimdi ne yapalım? Salatalıklarımızı çıkartalım. Hemen bir kepçe yardımıyla kepçemizi sokalım. İçinden alalım.
Daha fazla suda kalıp suyumuzun değerlerini bozmasınlar. Bakar mısınız oyuya? Afiyetle yemişler, şifa olsun. Normal yemlememizi de yapacağız. Biraz geçsin. Yemlerini de vereceğim. En azından farklı bir besin de almış oldular. Vitamin olsun da bize bol bol yumurta olarak geri dönsünler inşallah. Ve hepsi gözden kayboldu tekrar.